Bu yolda yoruluncaya kadar değil, yıkılıncaya kadar, yıkılıncaya kadar değil, ölünceye kadar hizmet gerek. Kardeşler, sohbetimiz burada sona ermiştir. İnşallah gelecek sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sadakallahu azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Bitti. Selamun Aleyküm. Muhterem kardeşlerimiz, hoş geldiniz. Allah'ımız hoşlukla gönderdiği, rıza ile tuttuğu, imanla çektiği kullardan etsin. Hoşlukla gönderdiğinin manası, iman şerefiyle müşerref, İslâm ile müzeyyen eyledi. Bu onun lütuflarından en büyüktür ve mahluka. Sonra rıza ile tuttuğunu buyurur ki, Velekat keremna beni Adem'e, biz beni Adem'i mükerrem olarak yarattık. Bu ayet-i kerime Hazreti Ali Keremullah ve Hazretlerimiz tefsir ederken buyurur ki, kainatta ne varsa hepsi o. Kainatta olanları sana vermiş ama senin haberin yok. Seni bütün nimetlerle zinetlendirmiş, gene bilmiyorsun. Onu da tanımıyorsun, sana verdiği nimetleri de bilmiyorsun. Bunun için, bunu bilmek için gerçekten tahsile ihtiyacı vardır. Bu tahsili yaparken, insan hiç olduğunu öğrendiğin zaman, men arefe nefse mazhar olduğu zaman, hiç olduğu anladığı anda var olanı anlamaya başlar. Kendisine ne büyük bir varlıkla donattığını da görmeye başlar. İşte bunu yapanlar gerçekten manevi gözü, kalp gözü açık olur. Bunları görür ve her gördüğü şeye sahibisine şükreder. Rabbim sen bana bunu, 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 bunu verdin. Sonsuz nimetlere nail ve dahil ettin diye hep şükreder, hep zikreder, hep ona bakar, ondan bakar. İşte o zaman o onunla oluyor, onunla ona şükrediyor ve ihsanını ona beyan ediyor. İmanla çektiğini Cenab-ı Hak bir kulu mahfiyetini, ihlasını, muhabbeti nispetinde kendisine yaklaştırır. Öyle yaklaştırır ki avucunda tutar.
Avucunda muhafaza eder. Avucunda alır ve dilediği yere koyar. Ölüm ne güzel şeydir. Mahlukunu Halikine ulaştıran en güzel bir vasıtadır. Öyle bir vasıta ki Halikine ulaşıyor. Halik-i Azimuşşan da buyuruyor ki, cennet-i ala o kullara hasredilmiştir. Şöyle ki, ahiret dünyadan hayırlıdır. Bunu Cenab-ı Hak buyurduğu halde, niçin dünyayı sevdik, kopmak istemedik? İmanımızın zaafından, Hazreti Allah'a imanımızın noksanlığından. Şimdi derece bunlar. Halbuki Cenab-ı Hak ahiret sizin için hayırlıdır buyuruyor. Binaenaleyh hakikaten insan dünya muhabbetini kalbinden çıkarırsa, gönlünü Hazreti Allah ile doldurursa, Allah'a kavuşmak için ahireti tercih eder. Hem de nasıl tercih eder? Gönülle tercih eder. Zaten gönülle olmayan işlerin fazileti de yoktur. Gönülle tercih eder ve fakat o mahluk Halik'in emrine tabidir. Ne beni al diyebilir, ne de bırak diyebilir. Çünkü onun iradesi elinde değil zaten. Onun iradesi sahibinde olduğu için sahibisi onun hükmünü verir, hükmüyle hareket eder. Ama onda hüküm ve arzu yaşamaz. İşte bu hale gelmemiz için, ahirette yaklaşmak için vesileler lazım. Bu vesilelerin en güzeli bir tanesi Cenab-ı Hak bize şöyle buyuruyor. Ve künü me'as-sadikin. Siz sadıklarla beraber olun. Bunun manası onlar beni biliyor. Beni size onlar tarif eder. Sizi bana ulaştırır. Başkası ulaştıramaz.
Başkası nefis putuna yaklaştırır, fakat onlar fani olduğu için Hakk'a yaklaştırırlar. Allah'ım rızasına nail, lütfine dahil ettiği kullardan. Allah'ım cümlemizi affetsin, meclisimizi mübarek etsin, ahirette de lütuf birliğiyle haşr etsin. Sadakallahu aleyhi.